Aa kanka şimdi ışıklar geldi. Arkadaşlar video devam ediyor, korkmayın.
Watch out. Shit.
İyiyiz iyiyiz. Bu ışıklara yakalanırsak sıçtık. Şuradan. Atla lan. Keseceğim ben onu, merak etme. Gel bakayım sen. Silah var mı onun? Yokmuş.
Over there. Through the warden's office.
Buradan gidiyor muyuz?
Yukarıda adam var.
Adam var.
Ya kanka. Biz bu yollardan gittik zaten.
Come on, over here.
Eskiyorlar değil mi? Kanka orada mı bıraktık bıçağı?
Adam var ama yukarıda. Yok. Ha çık yukarı istersen.
Sen, sen de gelebiliyor musun?
Yok.
Tamam kanka ben şuradaki eve gidiyorum. İnşallah orada yakalanmam. Aha camı kırdım kanka.
Benson, let's go.
Let's go diyor.
Hadi gidelim diyor.
Hurry up.
Ne diyorsun sen bana?
Hurry up.
Come on.
Benim yaptığıma bak.
Let's go.
Pacific Ocean. What I wouldn't give to be there right now.
Hey, hurry up.
Kanka camdan çıktım. Ben ne yapacağım şimdi? Yan odaya gidiyorum.
Ben
Kanka ben ne yapabilirim?
gel diyor. Geleceğim mi acaba?
Belki şöyle bir gireyim de. Sen çıkamıyor mu?
Let's go.
Tamam ben geri geliyorum.
Kapıyı açacaksın herhalde.
Hurry up. I should wait for Leo. Come on.
Oha orada adamlar var. Bekle ben senin yanına geliyorum. Çünkü senin karakter durmadan uyarıcı bir şeyler diyor. Çıktım kanka. Şu yanda adamlar var kanka.
Gel kanka. Kanka gel kanka bekliyorum. Beni bırak ben mi çıkayım? Dur bir beni bırak. Gel. Ben çıkayım bir.
Bekle kanka.
Ben çıkayım bir kanka.
Tamamdır. Aa elimi uzatabilirim.
Heh.
Ya enayiyiz biz ya.
Dedim ya oğlum gel diye. Uzat.
Uzatamıyor muyum? Heh.
Çök. Şuradaki adamı öldürelim istersen. Bak sağda adam var galiba.
Yok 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 hadi gel. Kanka benim olduğum eve doğru gidiyoruz. Kanka bak şurada adamlar var. Göstereceğim şimdi sana.
Ama info almamız iyi oldu. En azından info aldık.
Kanka bak şurada adamlar var. Sana göstereyim mi nerede adamların olduğunu?
Gördüm gördüm kanka ya. İzledim zaten.
Gel balkona çıkak.
Aksiyon olsun diye yaptım bak. Şimdi şurada adamlar var. Adamlarla ilgili bir şey olabilir mi?
Bakacağız.
Bekle şuradan girelim. Arkalar mıyız onlara?
Shit. Careful.
Aa, indi adam gel.
Gel.
Yukarıya çık. Asansörde binebiliriz.
Çalışma asansör mü bineceğiz? Asansör çok yer verirler. Aşağı iniyoruz gel. Ödeyebilir miyiz?
Carson show last night?
Nah. Any good?
Great.
Gel yavaşça.
No?
Who were the guests?
Adam var.
I can't remember. I must be getting old.
Pusayım mı? Gel kanka. Tamam. Karaya mı döveceğiz adamı?
Hastane bura gel.
Kanka karaya mı döveceğiz yoksa R ikiye mi?
Gel.
So what the hell were we talking?
Görmedi.
Shit.
Bekle.
Bir, iki, üç çık.
Ben buna sen diğerine.
Bir.
Kanka sen diğer adama gitseydin ya.
Öyle yapalım tamam.
Kanka hangimiz siyahiye yok hangimiz diğerine?
Ben sağdakine, ben sağdakine, sen soldakine.
Siyahiye mi?
İşte sağdakine ya.
Tamam.
Görmedim hangisi siyahi bir.
Sağdaki sen gidiyorsun, soldaki ben gidiyorum.
Gel.
So what the hell were we talking?
Bir, iki,
Right. Shit.
Üç.
üç. Çok iyi.
Çok iyi be. Beni direkt jopladı fark etti. Aa kanka havada sigara kaldı gel.
Ne oldu?
Havada sigara var.
Ha gördüm gördüm.
Oyun bayağı sardı lan. Ve kanka şu ışığa yakalanırsak sıçtık.
Evet gel kanka.
Ya aşağıdan devam. Uncharted'da bir de çağırarak yiyordun ya. Uncharted'daki o şey çok iyiydi.
Gotta avoid the searchlight.
Işıktan bana bakıyor.
Need to get out of the searchlight.
Bana da. Ne yapacağız? Gel yukarı mı? Işıkçıya gideceğiz kanka şu an.
Gel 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 gel.
Tamam bir dakika. Kanka ışıktan bize geliyor. Bekle.
Dur ışık gitsin.
Ben bir pustum. Devam mı?
Dur.
Lan. Yakalanıyordum ha. Gitti mi?
Işık gitsin mi? Benden gitti, ben gidiyorum.
Sen şimdi nereye gidiyorsun? Lan. Son anda ya. Bu ışıkçıyı şimdi döveceğiz. Tamam benden gitti.
Umut sen çok şey. Benden de gitti.
Pus.
Geliyor.
Shit.
Lan.
Çok.
Need to get out of the searchlight.
Gel kanka.
Uyanıyordu bana ya.
Uyanıyordu bana.
Kanka bana uyandı.
Kanka bana uyandı.
Mı? Hayır.
Hı, hayır.
Bekle kanka, beraber dalacağız.
Bekle kanka, beraber dalacağız.
Yok hiç gerek yok, ben aldım.
Diyorsun da.
Diyorsun da.
Bir ıslık çağırmasına gel.
Dostluk çağırmasına gel.
Bekle. Helalsin be.
Helalsin be.
Gitti mi şimdi adam?
Değil mi şimdi adam?
Öldürdüm gel.
Kanka şimdi burada zipline yapacağız ama zipline kopacak.
Zipline yapacağız ama zipline kopacak.
Bunu izlemiştim.
Bunu izlemiştim.
Ne yapacağız?
Kanka şimdi zipline kopacak ve yakalanacağız.
Şimdi zipline kopacak ve yakalanacağız.
Buraya kanka şimdi zipline yapacağız.
Buraya kanka şimdi zipline yapacağız.
Zipline'ı biliyorsun değil mi?
Zipline biliyorsun değil mi?
Zıplayın zıplama değil mi ya?
We can use that wire.
Zipline var ya hani ipte asılı kalma.
Ha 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 ha. Tamam biliyorum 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 biliyorum. Okey okey. Zor bu.
Zor değil, çok basit de kanka şimdi şey.
Şimdi şey.
Oyunda zordur oğlum.
Kopacak. Sen, sen de mi kopsun, ben de mi?
Sen, sen de mi kopsun ben de mi?
Ben de kopacaksın.
Ben de kopsun.
Ben de kopacak.
Hadi başla.
Hadi başla.
Nasıl yapıyoruz?
Başla başla.
Nasıl gidiyoruz?
Başla başla.
Başlayamıyor. Başlatmıyor. Sen başlasana bir.
Az önce başlıyordu. Bekle çekil bakayım.
Önce başla. Bekle çek bakayım.
Hala neden yiyorsak?
Hala neden yiyorsak?
Bekle ben şu ışığı bir kapatayım mı istersen?
Bekle ben şu ışığı bir kapatayım mı istersen?
Ya dur dur dur.
Askı.
Zıplayın nasıl yapacağımızı buldum. Gel. Ben gidiyorum, hadi bay bay. İlk, ilk kopan, ilk kopan mı
Tamam kanka ben kanka ben gideceğim ha.
Ben gideceğim ha.
gidiyor?
Hayır.
İlk kopan mı gidiyor?
Kanka benim kopacak, hadi bay bay.
Hadi bay.
Tamam sen git sen git sen git.
Hayır kanka hayır.
Benim kopsun.
Kanka hadi.
Kanka hadi.
Oh, shit.
Kanka hakkını helal et.
Kanka hakkını helal et.
Helal olsun.
Sen şimdi gittin, sıkıntı yok.
Sen şimdi gitti, sıkıntı yok.
Kapıyor.
Ben de kopacak.
Ben ne kopacak?
Allah bismillah.
Bismillah.
Abi. Kanka geldiler.
Kanka geldiler.
Tut. O, o nasıl bir güç lan?
O, o nasıl bir güç ya?
Çok güçlü. Ananı basıyorum Umut.
Sirenler falan da çağırdı. <laughs> Kanka, kanka gamepad'i kır. Yeni gamepad alalım, sıkıntı yok.
Bakalım sıkıntı yok.
<laughs>
Umut! Basıyorum.
Kanka yetişiyorum.
Umut. Umut elim gitti Umut.
Ver. Ne güçlüymüşsün lan sen de.
Koş Umut, çatıdan atlayacağız Umut, Umut çatıdan atlayacağız. Koş Umut.
Allah oh! Cam patladı. Kanka kafamıza mermi yiyeceğiz ha. Koş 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 koş.
Stop.
Koş koş koş.
Ne kadar hızlandım lan.
Yardım yardım yardım. Aynen oğlum çok hızlandı.
Aynen öyle, çok hızlandı.
Çok iyi oğlum, çok iyi ya. Sarıyor işte böyle.
Bekle lan. Helal.
Umut, Umut koş bebeğim.
O yüz otuz dört diye başına mı verdik lan bu oyuna?
Hadi şu an bu oyuna.
To kill! Don't stop!
Atla.
Trust me!
Çok eğlenceli lan şu an.
Çok eğlenceli lan şu.
Allahümme salli ale.
Kanka hayatımda o kadar eğlenceli oynamadım.
Bu ne oğlum? <laughs>
<laughs> Kayacak mıyız?
Kayacak mıyız?
X X X.
Vallahi öyle duruyor.
X X X.
Oo!
Uy.
Kanka kafanı yardın.
Kapanıyordum.
Koşuşuya bak.
Koşuşuya bak.
Oğlum o kadar yaşlı adamı seni yine geçtim lan.
O kadar yaşlı adamı seni yine geçtim lan.
Koştuk, kaçtık. Bitti mi?
Ney?
Oyun.
Ne alaka oğlum? Daha oyunun başındayız.
Peşindeyim.
Hapishanede kaçtık oğlum.
Kanka hedefimiz hapishaneden kaçmak mı sadece?
Hapishaneden kaçaktı sadece.
Ne yaptın? Ne?
İlk hedefimiz hapishaneden kaçmak.
Öyle desene ya.
Hey, I've been meaning to ask you something.
İkinci ne yapacağız acaba?
Back in the prison,
Bir şeyler yapacağız işte ya.
you know, the back-to-back thing?
Oyun çok eğlenceli.
Oyun çok eğlenceli.
What about it?
Onu söyleyeyim.
Onu söyleyeyim.
Sence?
Did you really do that when you were a
Sence?
Öneririm ya, bayağı iyi.
kid? No. What?
Oynanabilitesi var yani.
Sesi var yani.
Biz tekte mi bitireceğiz lan bu oyunu?
When I was. Tell me you're joking.
Lan bu oyuna.
No. I'm just glad it worked.
İstersen bırakalım tadında.
Oh my God.
Fark etmez ya, oynayak istersen.
Ama eğlen sarıyor diyor.
I can't fucking believe you talked me into it.
Sarıyor diyor.
Me neither.
on ikiyi geçerse yarıda bırakırız.
Yani on iki buçuk en fazla.
En fazla.
Aynen on iki buçukta dağılalım.
Here.
Bağlayalım mı yoksa farklı bir mi oynayalım?
Bağlı mı yoksa farklı bir mi oynayayım?
Come on.
Dağılalım ya, yeter, bir gözlerimiz yoruldu bence. Çünkü bayağı oynayıp çünkü.
Shit. Chopper?
Koş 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 koş.
Seems like
O macera hala devam ediyor ha.
O şey.
Devam ediyor.
using
Hey şeker bunu ben saat çekin.
De ben koşmuyorum.
Be careful. I'm not going back in.
Birbirimizi bulmamız için mi yardım ediyor?
Birbirimizi bulmamız için yardım ediyor.
Umut R, L'ye bas, L üçe basılı tutacaksın oğlum.
Kanka. He tamam. God of War'da öyleydi de bu biraz farklı ya.
Öyleydi de biraz farklı ya.
Oğlum ben God of War'da biliyor musun?
Oğlum ben God of War biliyor musun?
Parmağımı sakatladım oyunu bitirmek için.
Parmağımı sakatladım oyunu bitirmek.
Kanka, kanka ben God of War'ı bir Ocak'ta bitirdim.
Kanka ben God of War bir Ocak'ta bitirdim.
Kanka parmağım sakatlandı.
Parmağım sakatlandı.
Kanka God of War beni biraz zorladı ya.
Var beni biraz zorladı ya.
God of War'ın boss'u bence biraz zordu.
Bence biraz zordu.
Tamam kanka ben şimdi e, şey e, seni üstü alacak mıyım?
Tamam kanka ben şimdi e, şey e, seni üstü alacak mıyım?
Evet evet öyle olacak.
Gel diyorum, gel come.
Gel diyorum gel come.
Come on baby.
There are cops everywhere. Keep your head down. Yeah, yeah.
Come to Fenerbahçe Marcelo.
Fenerbahçe Marcelo.
Aa.
Aa.
Peki onu indirebilir miyiz çatıdan?
Peki onu indirebilir miyiz tekrardan?
Gel çimenlerin arasına gireyim.
I don't think they'll see us in here.
Şimdi Uncharted gibi oldu işte bu.
Şimdi Uncharted gibi oldu işte bu.
That went better than expected.
Umut. Alıyorum adımı.
Kanka sen indir. Ben diğerini indireceğim.
Sen indir. Ben yeni indireceğim.
Bekle bekle bekle.
Şüpheleniyor, şüphelendi.
Tamam merak etme sen.
Tamam merak etme sen.
Ben onu indireceğim, tamam mı?
Ben onu indireceğim tamam mı?
Ben şuradakini indiriyorum. Aa o bende, o bende, aşağı in.
Ben de.
Ben de.
Çok iyi. Ben aşağıdakini alıyorum.
Tamam.
Tamam.
Teker teker yaz hepsini.
Geliyoruz hepsini.
Uncharted'da online oynayabiliyor muyuz?
Ne?
Uncharted'da online oynayabiliyoruz mu?
Kanka benim, ben Uncharted sattım.
Ben Uncharted sattım.
Bu adamı alacağım.
Ne?
Bu adamı aldım ben.
Tamam ben diğerini arıyorum.
Ben diğerini arıyorum.
Ben alayım mı sen mi alacaksın?
Ben arayayım ya.
Ben arayayım ya.
Ben kanka ben arkadan yılanlıyorum onu.
Kanka ben arkadan yılanlıyorum onu.
Umut orada da adam.
Oğlum ben hala aşağı inemedim lan.
Ben hala aşağı inemedim lan.
Umut ben buradaki adamı alıyorum.
Kanka sen onu indir tamam.
Öldürdüm.
Sen onu indir tamam.
Ben de kanka buradan yılanladım.
Ben de kanka buradan yılanladım.
Kanka ben buna koşuyorum tamam mı?
Kanka ben buna koşuyorum tamam mı?
Aa burada bir şey var.
Aa burada bir şey var.
Siyah mı buldum?
Siyah mı buldun?
Yok lan.
Yok lan.
Bir dakika silah var.
Umut bak.
Bir dakika siyah var.
Burada da var.
Silah buldun mu sen?
Siyah buldun mu sen?
Şimdi silah alacağız
Şimdi
Güvenlik içinde.
kanka.
silah alacağız kanka.
Bu sen misin? Oğlum onu ben indirecektim ha.
Oğlum onu ben indirecektim ha.
Neyse aşağı inelim.
Oğlum görmüyorum ki.
Neyse aşağı ineyim.
Kanka bunu indireceğiz.
Kanka bunu indireceğiz.
Ben
Kanka bir tanesi ben bir
Kanka bir
alternatif oldum.
tane sağdakini ben indiriyorum.
tanesi ben bir tanesi sağdakini ben indiriyorum.
Bir kişi. Dur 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 dur. Alamazsın dur.
Sağdakini ben indiriyorum, sağdaki sen indir.
Sağdakini ben indiriyorum, sağdaki sen indir.
Tamam öyle.
Az önceki gibi.
Az önceki gibi.
Bir, iki, üç gir.
O çok eğlenceli lan.
Ama çok eğlenceli lan.
Şu öldürmeler var ya.
Abi.
Şu öldürmeler var ya.
Uncharted gibi olunca sarıyor.
Uncharted zaten eskiden çok sarıyordu ya.
Uncharted zaten çok sarıyordu ya.
Ben salonda oynuyordum Uncharted'da.
Ben salonda oynadım Uncharted'da.
Kanka ben bir tek Uncharted kayıp biraz kadınları şey kendi oramda bitirdim.
Kanka ben bir tek Uncharted kayıp biraz kadınları şey kendi oranla bitirdim.
Gel gel.
Lan ben yanlışlıkla senin ekrana baktım.
Ben yanlışlıkla senin ekrana baktım.
İki saattir senin
İki
Ben de öyleyim.
ekranından gidiyorum.
saattir senin ekranından gidiyorum.
Orada oluyor. Adam var burada, onu indireceğim.
Bekle. Ben soldaki indireyim mi?
Ben soldaki yayın değil mi?
Kanka solda çok fazla adam var.
Solda çok fazla adam var.
Solda yardıma gelecek mi?
Solda yardıma gelecek mi?
Dur geleceğim.
Benim olduğum yere gel.
Benim olduğum yere gel.
Silah da yok ki.
Bir tanesi beni görüyor.
Bir tanesi beni görüyor.
Gel Umut.
Ne yapacağız kanka?
Çimene gel.
Ne yapacağız kanka?
Çimene gel.
Yardım.
Geldim.
Şunu ben indiririm.
Bunu ben indireyim.
Dur indirme. Aa.
Ne yapacağız kanka o da?
Kes kanka da.
Çimde görüyorlar bu çimde dur. Dolanacağız.
Şimdi görmüyor aslında.
Şimdi görmüyor aslında.
Bu çimde görüyorlar.
Diğer taraftan değil mi?
Diğer taraftan değil mi?
En sağda bir adam var, onu ben indireyim direkt.
Tamam kanka onu indirelim.
Tamam kanka onu indirelim.
Ben indireyim. Gel birlikte.
Kanka yılanlayacağız
Kim alsın?
Kanka yılanlayacağız büyük.
büyük ihtimal.
Sen mi
Ben arayayım mı ya?
Ben arayayım mı ya?
alacaksın ben mi?
Ben hiç aramadım.
Al.
Ben hiç aramadım.
Lan?
Lan!
Ya ben malım ya.
Ya ben malım ya.
Bunu bir aramadım ben.
Bunu bir aramadım ben.
Bekle.
Bekle.
Arayacağım kanka merak etme.
Oyun burada devam etse ben arkalarımı alırım ama kavga çıkar.
Nasıl?
Umut bana bırak istersen. Sen gitme, ben bırak direkt indireyim onu.
Ben indireyim ya.
Ben indireyim ya.
Tamam git hadi, ben bekleyeyim.
Kanka zaten oradan devam edeceğiz. Sen de gel. Yılanlayacağız oradan.
Sen sen de gel. Yılanlayacağız oradan.
Ben yol arıyorum dur.
Beni fark etmedi, tam sıkıntı yok.
Beni fark etmedi, tam sıkıntı yok.
Başka yol yok ki Umut, mecburen buradan alacağız.
Bekle kanka. Bu, buradan bir deneyeyim gel.
Bekle kanka. Bu, buradan bir deneyim gel.
Burada bir şeyler var kanka.
Burada bir şeyler var kanka.
Onları öldürmeyeceğiz sanırım.
Onları öldürmeyeceğiz sanırım.
Dur geliyorum dur. Dur Umut bekle bekle bekle
Kanka onları öldürmeyeceğiz.
Öldürmeyeceğiz.
kaybederim dur.
Ne?
Ne?
Bekle Umut seni kaybederim dur. Ha gördüm tam yer.
Kanka onları öldürmeyeceğiz veya yılanlayacağız.
Kanka onları öldürmeyeceğiz veya yılanlayacağız.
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 Gel buradan devam ediyoruz.
Gel buradan devam edelim.
Da bomboş yerde neden ayağa giriyoruz ben çözemiyorum.
Bomboş yerde neden ayağa giriyoruz ben çözemiyorum.
Bir şey vardır belki tehdit. Ne oldu öyle?
Ne oldu?
Ne oldu?
İki blok atladım ben de.
No shit.
Atla, atlayasım geldi lan şuradan.
Atlayasım geldi şuradan.
Said no shit, Sherlock.
Aha.
Aha.
Yılanladık.
Sherlock.
Yılanladık.
Gel gel.
Kanka ben sağdakini sen soldakine.
Dur şöyle.
Ben sağdakini sen soldakine.
However long it takes for us to catch the damn fugitive.
Başkaları da var ama silah mı alacağız?
Başkaları da var ama silah mı alacağız?
Rock somewhere anyway. And we'll catch him in the morning. It won't go.
Bir, iki, üç.
Üç. Tamam kanka şimdi üstteki yılanlayacağız.
Tamam kanka şimdi üstteki yılanlayacağız.
Böyle iyi de kanka o üst biraz sıkıntı.
Böyle iyi de kanka o üst biraz sıkıntı.
Dört, beş falan var orada.
dört beş kişi var.
dört beş kişi var.
Şimdi kanka zaten iki tanesi garanti.
Şimdi kanka zaten iki tanesi garanti.
Turning back now.
Diğerlerini ne yapacağız?
Diğerlerini ne yapacağız?
Gel bir.
Gel, geliyorum geliyorum.
Dur seni bekliyorum.
Geliyorum geliyorum.
Eli koşuyor baksana adama ya.
Eli koşuyor baksana adama ya.
Kanka burada videoyu kapatayım mı, yeni video
Dur dur
Kanka bu video
açayım?
dur bir çıkma.
kapatayım mı yeni video için?
Burada bekleyeme benim şey. Video bir kapat. Kapat bir.
Ne yapacağım?
Kapattı.
Ne yapacağım?
Ben bir lavaboya gideyim mi?
Tamamdır.
Tamamdır.
Bir sonraki, bir sonraki bölüm devam edeceğiz.
Bir sonraki bölüme devam edeceğiz.
Bye.